Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir deney yapacağız. Saat gece 3'te aynaya sakın
Bakmayın.
Gökçe ve Tombiş'e böyle bir deney yapacağımızı söyledim. Ama tabii ki de onları korkunç olup trolleyeceğimi bilmiyorlar. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Aa, alarm çalıyor. Saat gece 3 olmuş. O zaman artık deneyimize başlayabiliriz.
Gürol, bu deney konusunda emin miyiz? Benim tereddütlerim var.
Vallahi Göğe amca ben de çok yapmak istemiyorum. Gece 3 aynaya bakılır mı ya? Tövbe bismillah, şeytan meytan olursun valla.
Ya bilmiyorum. İnternet okuduğum yazılara göre gece 3'te Minecraft'ta aynaya bakarsak bir anda ortadan kayboluyormuşuz ve kanlı ve korkunç bir şeye dönüşüyormuşuz.
Sus Gürol, sus. Vallahi korktum bile şimdiden.
Ben koltuğun arkasındayım, ben çok korkuyorum.
Hadi hadi korkmayın, hadi yapalım şunu artık ya.
Ben de buradayım.
Hadi gelin ya, korkmayın ya.
Ay, tamam Gürol ama sen bakacaksın, ben bakmam.
Evet, ben de bakmam Göğe amca, sen bakacaksın tamam mı?
Tamam, merak etmeyin, aynaya ben bakacağım ama korkuyorsunuz ya. Merak etmeyin, bakın ayna elimde. Şöyle aynayı şuraya koyuyorum. Şimdi de 3 deyince aynaya bakacağım. 1, 2, 3. Aynaya bakıyorum şu anda.
Gürol.
Gökçe, aynada çok korkunç şeyler görüyorum. Gökçe, çok korkunç şeyler görüyorum.
Ne?
Göğe amca ne oluyor?
Ne görüyorsun Gürol?
Aa, bana bir şey oluyor.
Ne görüyorsun?
Bana bir şey oluyor.
Ha?
Görünmez oldum.
Gürol?
Göğe amca, Göğe amca kayboldu.
Ha?
Göğe amca kayboldu.
Bu nasıl olur? Tombiş, bu nasıl olur? Şimdi buradaydı.
Gökçe şu aynayı kır. Aynayı kır çabuk. Çabuk aynayı kır.
Ay, kırdım.
Allah'ın belası ayna, Allah'ın belası ayna. Göğe amca neredesin? Göğe amca neredesin?
Tombiş ya bu aynanın içindeyse peki o zaman ne yapacağız?
Görünmez oldum arkadaşlar.
Aynanın içinde mi? Acaba aynanın içine hapsolmuydu? Ya Gökçe abla, Göğe amca bizi olmasın. Göğe amca neydi? Odalara bakalım gel.
Tombiş aynen odalara bakalım.
Çabuk odalara bakalım. Çabuk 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 çabuk.
Koş koş koş. Ha? Evet, Gürol, Gürol bak bizi trollüyorsan bu hiç komik değil. Gerçekten korkuyoruz.
Ben de korkuyorum Göğe amca, bizi trolleme sakın.
Ha, burada değil.
Her yere bakıyorlar ama beni bulamazlar. Görünmezim şu anda.
Tombiş burada da yok. Acaba dışarı falan mı çıktı?
Şimdi arkadaşlar elimde şöyle bir kitap var. İçinde öleceksiniz yazıyor. Şimdi şöyle tam arkalarına atacağım. Şöyle tamamdır.
Yok Tombiş, bahçede de yok.
Gökçe abla dışarı. Gökçe abla burada.
Ha?
Kitap. Kitap geldiğinde. Bu kitabı kim koydu buraya? Sen mi koydun?
Bilmiyorum ki Tombiş. Bir dakika. Öleceksiniz. Ne? Öleceksiniz yazıyor Tombiş bu kitapta.
Ne? Öleceksiniz mi ya? Öleceksiniz. Allah belanı versin. Hayır, ben ölmek istemiyorum.
Tombiş, Tombiş ben anladım. Gürol'un laneti şu anda bu evde. Lanetlendi aynaya bakınca. Şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar şimdi burada görünür hale geleceğim. Şöyle tamamdır. İşte oldu.
Gökçe abla bence gidelim polise gidelim. Ne diyorsun?
Ha?
Vaa, bu ne?
Ha? Bu da ne böyle?
Merhaba. Ben paralel evrendeki Gürol. Ha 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 ha. Çok yaşama süreniz yok.
Uzak dur.
İkiniz de öleceksiniz. Hem de can çekişe çekişe.
Al buraya, senin kafana ayna fırlattım. Koş Tombiş, koş Tombiş.
Gökçe abla kayboldu. Gökçe abla kayboldu kayboldu bu.
Ha? Yine mi kayboldu? Tombiş, duydun mu? Paralel evrenden gelmiş Gürol'un kötü hali. Aynaya baktığında gelmiş olmalı, ne yapacağız?
Evet Gökçe abla, aynaya geldiğinde geldi buraya. Göğe amca paralel evrene kayboldu. Paralel evrendeki Göğe amca da buraya geldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Tombiş, ben çok korkuyorum. Bildiğin gibi değil, çok korkuyorum. Nasıl halledebiliriz bu durumu? Nasıl halledebiliriz bu durumu?
Her yerde beni arıyorlar arkadaşlar. Tekrardan şöyle görünür hale gireyim. Tam Tombiş gelirken işte oldu.
Merhaba, beni mi arıyorsunuz her yerde?
Ha? Hayır, hayır.
İkinizi de paralel evrene götüreceğim. Ha ha ha!
Hayır, uzak dur.
Gelin buraya!
Uzak dur bizden Tombiş, kaç Tombiş.
Vay Gökçe abla kaç. Gökçe abla kabarıyor.
Ha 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 ha! Ha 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 ha!
Tombiş bin şu arabaya, bin şu arabaya, koş dedim.
Araba bin Gökçe abla, araba bin. Köye gidelim, köye çabuk, köye sür, köye sür.
Ha, köye gidiyorlar. Görünmez olayım hemen şöyle. Tamam. Arkadaşlar önlerini kesmem gerekiyor benim. Köye gidiyor bunlar. Şehirden kaçmaya çalışıyor.
Uy Gökçe abla sür araba çabuk köye. Allah aşkına bu şeyden kaçarım. Gökçe amcanın laneti bu şehre bulaştı.
Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi gideceğim, yolu patlatacağım ama ondan önce hemen şöyle görünür olalım. Tamamdır.
Ha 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 ha!
Gel Tombiş. Ha?
Burada ne yapıyorsunuz bakalım?
Tombiş şuna bak, karşımıza çıktı.
Gökçe abla fotoğrafı çekeceğim. Gökçe abla fotoğrafı çekeceğim hemen.
Ha ha ha! Bir yere gidemezsiniz. Şehirden ayrılamazsınız.
Olamaz Tombiş, arabayı çek.
Gökçe abla diye patlatıyor. Yolu patlattı.
Ha?
Ha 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 ha!
Tombiş arabaya bin, kaçıyoruz.
Buraya gelin, buraya gelin.
Hayır, hayır. Uzak dur bizden, uzak dur.
Gökçe abla çabuk kaç.
Kaçıyorum. Eve geri dönüyoruz Tombiş, eve geri dönüyoruz.
<laughs> Nasıl da kaçıyorlar. <laughs> Hemen şöyle gidelim. Nerede bunlar? Arkadaşlar. <laughs> Kaçıyorlar şu an eve nasıl kaçıyorlar? Bak bak bak. <laughs> Oha, araba o kadar hızlı sürdü ki Gökçe.
Uy, Gökçe abla çabuk çabuk.
Tombiş koş Tombiş. Kapat, kapat kapıyı.
Kapının önüne bir şey koy. Kapının önüne bir şey koy.
Şöyle kapıyı açıp kapatacağım.
Tamam merak etme, koyacağım şimdi.
Ho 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 ho.
Ha, olamaz Tombiş, çekil oradan, çekil oradan.
Gökçe abla kapı açıp kapını kendinden kapı yiyeceğim.
<laughs> Şöyle arka geçelim arkadaşlar.
Ha?
Bakalım evin içine girelim. Oha oha arkadaşlar, kapı açılmasın diye televizyon koymuşlar kapının önüne. Oha. <laughs> O kadar mı korktunuz ya?
Tombiş şöyle camın önüne falan da mı koysam, yetmez sanki. Ha, burayı da koyayım. Ha?
Tamam tamam, çok güzel. Artık buradan gelemez Gökçe abla. Ben sana söyleyeyim. Ya keşke bu neyi yapmasaydık ya.
Keşke dedim ben, korkuyorum dedim. Gürol oldu da ısrar etti, oldu da ısrar etti.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gideceğim şöyle tam buraya arkadaşlar bir tane tuzak hazırlayacağım. Şöyle kıralım bakalım şuraları. Şöyle de şöyle kıralım. Hatta bir kat daha kıralım şöyle, tamamdır. Şimdi buraya arkadaşlar saati çimenler koyacağım bir sürü şöyle. Hop, tamamdır. Şimdi Köylü kılığına gireceğim arkadaşlar. İşte oldu. Gideceğim, kapılarını çalacağım ve onları buraya getireceğim ve çukura düşüreceğim. Gidelim bakalım şöyle hemen. Gökçe, Tombiş, kapıyı açın çabuk.
Bu ses de ne?
O ne? Kim geliyor içeri?
Ha?
Kim geldi? Kim geldi?
Kapıyı açın.
Köylü var kapıda bir tane. Köylü, senin burada ne işin var?
Dışarıda korkunç Gürol'u gördüm. Gözleri bembeyazdı, çok korktum.
O ne?
Evet köylü, sabahtan beri onunla uğraşıyoruz.
Bak, bak görüyor musun?
Lütfen bize yardım et.
Bak köylü görüyor musun? Gözü pembe, bizi öldürmeye çalıştı bu.
Aa, gerçekten de çok korkunçmuş. Ben de bunu gördüm. Beni öldürmeye çalıştı. Siz ne yaptınız da Gürol buna dönüştü? Gerçekten de çok korkunç. <laughs>
Gece 3'te aynaya baktı. Yapmaması gereken bir deney yaptık. Köylü bize yardım et. Lütfen yardım et.
Evet, korkunç, korkunç aynı dediğini yaptı.
Ha, korkunç ayna deneyi, tamam. Onu nasıl def edeceğinizi biliyorum. Gürol'u eski haline getirebilirim.
Ha? Eski haline getirebilir misin? Peki nasıl köylü?
Beni takip edin. Yapmanız gereken şeyler var. Hadi yürüyün bakalım. Yürüyün çabuk. Hadi yürü yürü. Önden gidin önden.
Tamam tamam. Aa, bu da ne? Bu da ne köylü?
O ne? Köylü, köylü bizi tuzağa düşürdü, köylü bizi tuzağa düşürdü.
Ha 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 ha.
Hı?
Bana inanmayacaktınız. Ha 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 ha.
Tombiş, Tombiş, aa, olamaz. Lütfen uzak dur bizden.
Gökçe abla, korkunç Gürol, köylü kıyına giymiş.
Ha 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 ha. Şimdi sizi buraya hapsedeyim de görün bakalım siz.
Hayır yapma, ne olursun yapma.
Olamaz, Gökçe abla nefes alamıyorum.
Ben de nefes alamıyorum, yardım edin.
Şöyle hemen görünmez olayım şöyle arkadaşlar, tamamdır.
Gökçe abla dur bir kıpırdama ya, kıpırdama bir. Dur kazacağım şöyle, kazayım şöyle.
İşte bu Tombiş, tamamdır. Devam et, devam et. Hıh, İşte bu tamam.
Gökçe abla, bundan sonra kimi görürse inanma. Onun kılığına giymiş ya, valla kılığına giymiş onun ya. Oh, Allah'tan bizi öldürmedi valla.
Tombiş. Peki biz kime güveneceğiz? Kim yardım edecek bize? Herkes her an o olabilir. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum Gökçe abla, bence ne yapalım biliyor musun? Gizli gizli bunu takip edelim, ne diyorsun?
Ha, olabilir aslında. Tamam. Peki ya nerede şimdi?
Şunlara bak, beni takip edecekler. Şimdi onları arkadaşlar mezarlığa götüreyim, durun. Şöyle gidelim bakalım tekrardan, şöyle görünür olalım. Tamamdır. Onlardan haberim yokmuş ki beni takip etsinler bakalım.
Tombiş, Tombiş bak.
Gökçe abla, Gökçe abla gidiyor. Gökçe abla gidiyor, nereye gidiyor?
Sessiz ol, sessiz ol, bağırma.
Ha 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 ha.
Hemen arkasını takip edelim.
Gökçe abla dikkat et. Bizi görmesin sakın.
Arkadaşlar beni takip ediyorlar şu anda.
Evet, tamam, tamam.
Şöyle görünmez olalım tekrardan. Tamamdır.
Gökçe abla buradan gitti. Gökçe abla buradan gitti.
Ha?
Nereye gitti ya bu? Nereye gitti bu acaba?
Aa, nereye gitti bu? Şimdi buradaydı. Yine yok oldu galiba. Tombiş, anladığım kadarıyla buradan şehir dışına falan çıkıyordu. Oraya doğru mu gitsek?
Bence de Gökçe abla kesin şehir dışına geçiyor. Kesin şehir dışına çıkıyor Gökçe abla.
Çabuk koş. Çabuk. Çabuk gidelim bakalım.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Acaba nereye gidiyor bu ya? Nereye gidiyor acaba bu?
Şöyle tekrardan görünür olalım bakalım.
Bilmiyorum ki.
Tamamdır.
Gel bakalım. Belki bulabiliriz.
Gidelim bakalım şöyle. Beni görecekler mi? Ha, gördüler galiba.
İşte orada, işte orada Tombiş, koş.
Gökçe abla çabuk çabuk kaybetme onu, çabuk kaybetme. Bu bizi vallahi köye götürüyor Gökçe abla, köye götürüyor bizi bu.
<laughs>
Evet bak, tam olarak orada, görüyor musun? Gel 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 Tombiş, koş Tombiş.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Yoruldum ama ne yapayım, yoruldum.
Ha, tekrardan şöyle görünmez oldum arkadaşlar. Tamamdır. Görünmez oldum.
Ha?
Gökçe abla gene kayboldu bu ya.
Tombiş?
Nereye gitti bu?
Bilmiyorum Tombiş ama yolu takip edelim.
<laughs>
Yol bizi mutlaka götürür. Hadi koş Tombiş.
Ha, tekrardan şöyle arkadaşlar görünür olalım bakalım şöyle bir.
Ha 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 ha.
Ha? Tombiş.
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Gökçe abla çok az kaldı falan duruyor.
Tombiş orada.
Vallahi köye gitti bu Gökçe abla.
Tamam tamam Tombiş, koş, hızlı ol, hızlı ol. İzini kaybetmememiz lazım.
Ha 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 ha.
Gökçe abla bir yere gidiyor, çabuk koş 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 koş.
Tombiş.
Nereye gidiyor bu?
Heh.
Bilmiyorum Tombiş, koş Tombiş.
Hemen şöyle gidelim arkadaşlar mezarlığa doğru şöyle girelim bakalım.
Tombiş ağaçların arasında kayboldu. Şimdi ne yapacağız?
Gökçe abla mezarlık var orada, mezarlığa gitti, kesin mezarlığa gitti.
Heh, bakayım geldiler mi? Aa, geldiler, beni izliyorlar.
Tombiş orada orada.
Gökçe abla bir şeyler yapıyor bu şu anda, bir şeyler yapıyor.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Mezarı kazıyor. Ha?
Gökçe abla kendini mezara gömdü, mezara gömdü bu.
Tombiş. Ama Tombiş bu çok saçma.
Şöyle tamamdır. Görünmez oldum arkadaşlar. Şimdi mezarı kazınca beni göremeyecekler.
Gökçe abla bence mezara kaçalım. Bence mezara kaçalım.
Kazıyorum kazıyorum Tombiş.
Gökçe abla bu bir şey yok.
Ha?
Nereye gitti lan bu acaba?
Tombiş. Şimdi buradaydı. Acaba bu bir ruh falan mı Tombiş, ne diyorsun?
Vallahi ne bileyim, mezara gömdü kendini, kayboldu Gökçe abla. Nerede acaba bu, neydi? Gökçe abla bence sabah olmasını bekleyelim. Deli doktora gideceğiz ondan sonra. Ama şehre gitmeyelim geri. Buradaki köy evinde kalalım bence. Daha iyi olur. Ne diyorsun?
Tamam Tombiş tamam.
Aha.
Uyanınca her şey geçer umarım.
Arkadaşlar köy evine giriyorlar bizim. Hemen şöyle evin içine girelim arkadaşlar şöyle. Tak tak şöyle normal halime dönüşeyim. Tamamdır. Burada normal oturuyormuş gibi yapayım. Şöyle haberim yokmuş gibi.
Tombiş gel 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 bakalım. Aa, evimize girelim ve sonra bir an önce...
La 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 la.
Ha? Gürol. Ha, kaç Tombiş.
Aa, Gökçe abla burada burada.
Ha? Siz niye bağırıyorsunuz ya? Ne oldu?
Ne demek, niye bağırıyorsunuz? Bir dakika ya. Senin gözlerinde bir şey yok. Bu nasıl olur Tombiş?
He? Gökçe amca hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Ayna deneyi yaptık. Ayna deneyi, bir anda sen yok oldun.
Ayna deneyimi. Yo, ben her zaman bu köy evinde oturuyordum Gökçe. Sizi bekliyordum. Hatta köy evine gelin mangal yapalım dedik ya, hatırlamıyor musun?
Bir dakika.
Aa!
Dur Gökçe sana göstereceğim şimdi. Fotoğrafları. Fotoğraflar vardı. Fotoğrafları göstereceğim bak şimdi sana. Bak bu şey için Gökçe amca görüyor musun? Bak önümüze TNT patlattın. Buna dönüşsün sen.
Buna mı dönüştüm? Ana, bu ne böyle? Gözlerim bembeyaz.
Sen kafayı mı yedin? Sabahtan beri canımızı Korkunacak hale getirdin bizi. Bu nasıl olur?
Ay ya ne vuruyorsunuz ya? Ben bir şey yapmadım. Ben sabahtan beri buradayım valla. Saçma sapan konuşmayın. <gasps> Ay, uykum geldi.
Tombiş, ben anladım.
Ben gidiyorum uyumaya.
Mezara girince Gürol geldi.
Hadi iyi geceler.
Aa, ben bunun yanında asla kalmam.
Valla ben de uyuyamam Gökçe abla kaç, Gökçe abla kaç.
Kaç Tombiş kaç.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bakayım gidiyorlar mı?
Tombiş Allah cezanı vermesin, ben kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum Gökçe abla çabuk. Valla bu manyak kafayı yemiş.
<laughs> Arkadaşlar kafayı yediğimi düşünüyorlar bunlar. Oha, o kadar mı korktu bunlar ya? <laughs> Baya güzel bunları korkuttum. Aman neyse. Bunlar kaçsın gitsin arkadaşlar. Ben de şöyle bir gün boyunca köy evinde kafamı dinleyeyim ya. Ay ay. Neyse arkadaşlar, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelip umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Trollümüzü de beğenmişsinizdir. Sizce arkadaşlar bundan sonraki trollde bunları nasıl şekilde korkutayım, yorumlara yazın bakalım. Hepinizi öpüyorum. Ekran çıkanları tıklayın. Görüşürüz, kendinize bakın. Bay bay.